45 yaş üzerinde tüp bebekle sağlıklı gebelik tabii ki mümkün. Nereden biliyorum? 30 yıldır yaptığım işten biliyorum. Bugüne kadar belki de 30 binden fazla çocuğumuz oldu. Bunların %90'ı da 45 yaşın üzerindeydi. Şimdi buradaki soru şudur. Ben kendi yumurtamla mı gebe kalabilirim yoksa dışarıdan yumurta almam mı gerekir? Çok kısa bir şekilde cevap vermek gerekirse bir AMH testi var. Anti-Müllerian hormon testi. Şimdi bu testi yapıyoruz. Sonucunu aldığımızda biz doktorlar olarak size yol gösteriyoruz. Ya gidiyorsunuz kendi yumurtanızla deniyorsunuz ya da gidiyorsunuz başka yumurtayla deniyorsunuz. Aşağı yukarı ikisi de aynı şey, bence aynı şey. Bu sebep, bunu bir bilimsel bir mantıkla söylüyorum. İnsanlığın ortak bir gen hafızası var, havuzu var. Yani rakam veremeyeceğim ama trilyonlarca çeşitlilikte yumurta var ve bunlar işte insanlığın ortak mirasıdır. Aslına bakarsanız kendi yumurtanızdan olmuş bir çocuk düşünelim. Yani normal yoldan gebe kaldınız, doğurdunuz ve bu çocuk Allah korusun kemik iliği nakline kemik iliği nakli icap etti. Ve anne, baba, kuzenler, dayılar, amcalar falan bakıyorsunuz hiçbiri tutmuyor. Madem ki şöyle düşünüyoruz, bu çocuk, bu kadının çocuğu, bu adamın çocuğu, niye bunların yapıları aynı değil? Maalesef tabiatın yaratılışı böyle. Kan grupları da tutmayabilir, göz renkleri de tutmayabilir. Her şey mümkün. Dolayısıyla kendinizi umutsuzluğa kaptırmayın. 45 yaşın üzerinde olabilirsiniz. Bence hiçbir sorun yok. Konuyu böyle görmek lazım. Teşekkür ederim.